Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Umut Necmettin. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte DLS 23 oynayacağız. Daha önce de oynamıştım. Çok güzel bir oyun. Bu da benim hesabım zaten. Bugün maçta yapacağız. Bir sürü şey yapacağız. Yani çok güzel transferler alabilirsek, iyi oyuncular varsa oyuncu alacağız. O zaman gösteri maçıyla başlayalım. Hangisi benim takımım? Ha, şu benim takımım. Yükleniyor. Devam ki. Hadi. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları yaparsanız ben çok mutlu olurum. Bu bizim takımımızın şeyi. Maçımız başladı. Icardi. Maçen. Bohun. Kaydı. Topumuzu aldı. Mak Cehamma. Pasını verdi. Uzun pas. Redan. Redan. Redan'dan topu aldılar. Taca attı. Karşı takım. Şöyle bir fullleyelim atalım. Kime attı? Koş. Koş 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 koş. Kimle oynuyorum? Hangi oyuncuyla oynuyorum ya? Go go go. Top al, top al. Top al. Ah. Taç. Oyuncu değiş. Hop. Tut tut Sabri. Alvardo. Alvardo. Vurdu. Dışarı mı? Alvardo dışarı çık. Ve Alvardo dışarı attı. Hemen. Aa. Kayayım mı lan? Kankam kayayım mı? Serbest vuruş yok. Güzel. Tut tut tut. Hayır be, yanlış yaptık arkadaşlar ya. Adam korna vuruyor. Hop. Ah! Adam adam adam. Kral kral. Kim geliyor? Kral geliyor. Aldı. Pası. Sol açık. Verdi pasını. Carlos. Carlos. Carlos gidiyordu. Carlos fake atıyordu. Aradan saldı. Invents. Invents. Çaktı golünü. Şut. Dışarı gitti arkadaşlar ya. Hayır. Devam.
Kaydım. Düzgün kayamıyorum. Hangi adamla oynuyorum? Şu an buna geçti. Kaydım. Topu alamadım. Gol mü? Değil değil mi? Oh değilmiş arkadaşlar. Pasımı atacağım. Pas aldım. Arkadaşlar en iyi oynamak pasla oynuyor. En iyi oyun. Pas olmadan oynayamazsın yani. Pasla çok güzel oynanıyor. İlk yarımız bitti. 0-0. İlk yarı. Şöyle gol deneyeceğim. Bakalım gol olacak mı? Ya abicim ya. Vurma. Geliyorum. Gelemiyorum pardon. Başladı. Alberto. Oyuncu. Ondan sonra oyuna geçecek. Yok yok yok. Yok bir şey. Gidiyor. Pasını verdi. Pas. Ceza sahası içinde. Geliyor. Geliyor. Hop gösteriş. Vurdu gol. İşte bu. Davis Ridan. Geldi geldi. En sonunda golünü attı. Bohun. Bohun kaydı. Pas. Pasını verdi. Inven. Avantist. Avantes. Avantis. Nereye atıyorsun Avantis? Hop. Pat. Allah Allah, gol mü geliyor? Gol mü yiyeceğiz? Gol mü yiyeceğiz? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Gol yiyeceğiz galiba. Uy. Ne diyor? Carlos çıkar diye alt son al diyor. Al. Ah be, yanlış yaptık. Pasını verdi. Ay ay Allah. Ay Allah. <laughs> Arkadaşlar ne diyorum ya? Hop. Kafama göre nereye kayıyorum? Uy. Son anda. Uzun bir vuruş. Geldi. Geldi geldi geldi. İndir indir. Top hadi hadi. Durma be. Tutma be. Kayarım. Yok bir şey. Yok bir şey. Ama ya. O sarı kart. Arkadaşlar daha demin gol attı. Şimdi sarı kart yedi.
Buna da sarı kart vermezsin. Kime pas atıyorum ya? Verme, vermezsin. Çünkü veremez. Öyle o kadar da şey yok yani. Bir gol daha geliyor mu? Redan, Redan. Oo, işte bu. Biz atıyoruz değil mi? Şimdi pasla mı oynasam, ne türlü oynasam? Tamam. Gol mü? Aa! He, dimdirek atacakmışız. Ben de şey sandım. Değiş. Adam oyuncuyu değişti değil mi? Sen orada ne yapacağım? Ben seni oraya sıkıştırırım. Alvardo. Büyük pas. Oynadı. Koş. Koş yavrum hop. Bana ne, ben top alırım. Hop. O da ileri vurdu. Sola çık. Ridan. Ridan geliyor. Ridan. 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 Kaleciye vurdu. İkinci yarıda bitti 1-0. İşte bu arkadaşlar. İşte bu. Maçın adı Emil Bakın. İşte bu. Bakalım transferlerde iyi bir oyuncu var mı? Arkadaşlar güzel oyuncular var da bizim paramız yok ya. 15.yiz. Arkadaşlar sizlerle birlikte bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı ve bildirim her video attığımda bildirimleri almak istiyorsanız bildirimleri açmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.